Merhaba arkadaşlar, T Y T kimya denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hız denemesi, mavi denemelerden beşinci denemedeyiz. Hadi başlayalım. Birinci soru. X ve Y bileşikleri ile bir formüllerindeki toplam atom sayıları grafikte aşağıdaki gibidir. X ve Y bileşiklerinin yaygın adı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz şekil yapmış bize. Ama formülleri biliyor muyuz diyor. X'te ne olacak? beş. H iki S O dörttür bu. Burada kaç tane? altı var, patladı. Sirke asidi C H üç C O H'tur. dört dört sekizdir. beş değil. Kireç taşı kalsiyum karbonattır. üç dört beş vay. Devam ettim. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksittir. iki iki daha dört bir daha beş, bu da olabilir. Kezzap H N O üç. Bu da beş oldu. Vay be. Sönmüş kireç kaçtı? İkincisinde Y'de üç tane olacak. Sönmüş kireç buradaydı. beş taneydi. Bu da gitti. Bu olmadı. Tuz ruhu H C L'dir. ikidir. Bu da olmadı. Potas kostik potasyum hidroksit. Doğru cevabım E seçeneği oldu. Bayağı sağlam olmuş. Yani bunların hepsinin adını biliyor olmalıyız. Amonyak N H üçtür. Sud kostik sodyum hidroksittir. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksittir. Şu iki burada çirkin durmuş. Ya bunları bir kenara not edeceğiz. Buyurun ikinci sorudayız. Çekirdek yükü. Valla bu yükü görünce iyon yüküyle karıştırma ha. Dinliyor musun? İyon yükü. Çekirdek yükü burası yirmi sekiz demek. Nötron sayısı elektron sayısından iki fazladır. Atomunun atom demek ne olacak? Burada nötr olacak. E bu da yirmi sekiz elektronum var. Nötronum otuz olacak. Kütle numarası elli sekiz olacak. Kütle numarası nedir? elli sekizdir. İkinci soru böylece. üçe geldik. X, Y elementleri arasında oluşan iki farklı bileşikte X ve Y kütlelerinin değişimi grafikte ve gibidir. Hangisi olabilir? Vallahi ilk tuzağı söyleyeyim sana. X'i getirmiş bu düşey eksene koymuş. Sen matematikte apsis ordinat X, Y'yi hani yatay X düşey Y ya. Burada tuzağa düşmeyeceksin. Adam yapmış. Benim sistematiğim şu. bir ve iki diyorum. X ve Y diyorum. İşte formül diyorum. Birinciye geldim burası. X'im on dört. Buna karşılık Y sekiz. İkinciye geldim. X'im yedi. Y ne? Yine sekiz. Ya bakıyorum. Y'ler eşitken Y'ler eşitken Y miktarları X'te birinci ikincinin iki katıymış. Y'ler eşit. X birinci ikincinin iki katı direkt A seçeneği oldu. Bu tarz sorularda yanlışı veya diğer şıklara bakmıyorum. Bir anlamı yok çünkü. Buyurun dördüncü sorudayız. Molekül çiftleri arasındaki etkin, bak etkini koymuş, güzel olmuş. En baskın olan etkileşim türü yanlış verilmiştir. Bakalım. Polar polar, dipol dipol doğrudur. Sıkıntı yok.
C S iki dipol, vay patladı burası. C S iki, önce bunun adını bir yazalım. Ne bu? Hadi söyle ne? Evet, karbon disülfür. Ya şöyle sınıfta bir görmüş olsaydım. Disülfür. Karbon ortada, çift bağ. Bunları böyle yazdım. Valla şöyle koyuyorum bunları. İşte apolardır. B H üç oktet boşluğu var bunda da. Bu da apolardır. İkisi apolar olduğu için burası yanlış oldu. Patladı. Bu ne olmalıydı? London etkileşimi olmalıydı. S O iki polardır. C H dört apolardır. Dipol indüklenmiş dipol. Apolar apolar London. Polar polar hatta hidrojen bağıdır. Doğrudur. Dördüncü soru güzeldir. Buyurunuz beşe geldik. Biraz da fizik andırıyor bence bu soru. Şekildeki buzun eksi yirmi derecede bir A T M basınç altında ısıtılmasına ait grafik şekildeki gibidir diyor. Tamam. Hangisi yanlıştır? Eksi yirmiden buraya gelinceye kadar şu sıcaklığın arttığı yerde ne artar? Kinetik enerji ne yapar burada? Artar. Bu sıcaklığın arttığı yerde, mavili gösterdiğim yerde kinetik enerji ne yapar? Artar. Yatay olan yerlerde, yani şu kısımda potansiyel enerji artar. Burada da potansiyel enerji artar. sıfır T bir aralığında kinetik enerji artar. Doğru. T bir T iki aralığında homojen patladı burası. beş yanlış oldu. Çünkü T bir T iki aralığında katı artı sıvıdır. Buzlu su. Buzlu su. Hatta bunun yani aklıma gelmişken söyleyeyim. Ne diyoruz buna? Heterojen görünümlü, heterojen görünümlü homojen maddedir. Pardon, homojen diyorum. Biz de saçmaladık. Saf maddedir. Yani buz ve su fark etmez ki, yapı taşının ikisinin H iki O. T iki T üç aralığında buharlaşma olur. Sıvı olduğu için doğrudur. Burası sudur sadece. T üç aralığında kaynama başlar. Kaynama noktası yüzdür. Doğrudur. T üç T dört aralığında potansiyel enerji artar. Doğrudur. Güzel soru olmuş. Yani bu anlamdaki bilgiyi tekrar etmek açısından önemlidir. Buyurun. X sıvısı su ile karıştırıldığında şekildeki gibi görünüm oluşuyor. Suyun polar olduğunu bileceğim adım gibi. Karışmadığına göre bu nedir? Apolardır. Bir bu. İki, X'in yoğunluğu küçüktür suyun yoğunluğu. Burası ne oldu? Sıvı sıvı heterojendir. İşte buradaki gibi. Bunu ayırmak için ayırma hunisi kullanırım.
Ne diyor peki bize? X sudan ayırma hunisiyle ayrılabilir. Doğru. X'in molekülleri polardır. Yalan oldu. Patladı burası. Polar olsaydı çözünecekti çünkü. X'in yoğunluğu suyunkinden küçüktür. Doğrudur. Doğru cevabım bir ve üç olacak altıncı soru için. Hadi bakalım. Bazı oksitler su ile tepkimeye girerek asit veya baz oluştururlar. Buna göre numaralandırılmış kaplara belirtilen maddeler eklendiğinde oluşan asit veya bazın formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kalsiyum oksit bu nedir? Metal oksittir. Metal oksit suyla tepkimeye girdiğinde baz oluşur. Yani kalsiyum hidroksit oluşur burada. Bu ametal oksittir. Bu ametal oksit su ile tepkimeye girdiğinde asit oluşur. Nötr oksit değilse, yani C O gibi, N O gibi, N iki O gibi bunlar değilse, bunlar değilse bunlar nötr oksittir. Asidik veya bazik özellik göstermezler. Yazıyorum buraya nötr oksit. Asit veya baz özelliği göstermezler. Burada oluşan da H iki C O üç. Bu da ametal oksittir. Suyla tepkimeye girdiğinde H iki S O dört. Yani böyle yazsak bile atom denkliğinden bence bunu not edin. Hem A Y T için çok değerli bir bilgi. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela şu nedir? Apolardır. Ama gaz olan formu bunların oksijen de apolardır. Suyun içinde çözünür. Bana neyi soruyor? Bunu soruyor. O zaman ne olacak doğru cevabım? Şöyle bir göz attım. Şurada bir gördüm. H iki C O üç. Evet, doğru cevabım D seçeneği olacak. Gayet de güzel bir soru olmuş. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum.